Yani e, ben Beşiktaş'ın oynadığı e, futbolu sevdiğimi söyleyemem. Bana Beşiktaş'ın oynadığı futbol da zevk vermiyor. Şimdi bana dedin ki sen en iyilerinden bir. Peki şu maçtan aklında kalan bir anı söyle bana mesela.
Bu maç özelinde yok. Kötüydü bu maçta.
Yani bir maçta ya bir gelişen akın vardır, gol olsun olmasın, bayılırsın. Vay be ne güzel, bir anda hücum ettiler, geldiler. Ya da harika bir çalım atar, harika bir dönüş yapar. Sonuç gol olsun olmasın. Şutunu çıkarır, vay be dersin. Futbolun güzelliğini o doksan dakikanın içindeki vay belerin iki taraflı. Şart değil birinin. Vay belerin sayısı belirler. yirmi tane otuz tane vay be dersen güzel maç seyretmişsin demektir. Bir tane yok ya. E o zaman nasıl oluyor? Güzel. Hangi güzel akını yapmış? Hangi güzel bireysel hareketi yapmış?
Gol güzeldi. Güzel bir vuruştu.
Evet. Evet.
Ama o kadar. <laughs>
<laughs> O kadar. <laughs> Avuta gitseydi bir karış yukarıdan onu da hatırlamayacak.
Şimdi <laughs> tabii ki. Şimdi Hıncal Uluç'la Baş Başa programımızın adı malum. Ee, bizi izleyen herkes merak ediyor. Bu hafta iki büyük takımın maçında hakemler hata yaptı. Biraz ucundan kıyısından bahsettik ama hani pozisyon analizi olarak da istersek çok tartışıldığı için soruyorum. Siz nasıl değerlendirdiniz hem Galatasaray hem Fenerbahçe maçındaki pozisyonları, o Türkiye'nin tartıştığı pozisyonlara sizin yorumunuz çok önemli.
Ben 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 e, geçen hafta söyledim. Türkiye Futbol Federasyonu, yani Nihat Özdemir Federasyonu ve onun Serdar Tarlı Merkez Hakem Komitesi'nin atadığı hakemlere bakın, kimin şampiyon olacağını görürsünüz. Gerisi boştur dedi. Kastettiğim takımın adını da söyledim ve yazdım. Fenerbahçe şampiyon diye. Cüneyt Çakır'ın <laughs> atanması Galatasaray maçında VAR'a ve o maçta iki akıl almaz Galatasaray aleyhine hatanın yapılması tesadüf mü?
Aynı Cüneyt'le Fener maç kazanırken gene hatalar sonucu. Çünkü sadece Fenerbahçe'yi tutmakla Fenerbahçe'yi şampiyon yapamazsın. Fenerbahçe'nin rakiplerinin, yani puan cetvelindeki sıraya bakarsan Beşiktaş, Galatasaray ve Trabzon'un da yollarını keseceksiniz. Ki yanaşmasınlar, kazaya gelmesin. Türk futbolunda hakemler buna göre atanıyorlar artık ve buna göre yönetiyorlar.
Ama Fenerbahçe'de şikayetçi hakemlerden.
Onun için ha?
Fenerbahçe'de şikayetçi hakemlerden.
Kesin şikayetçi etmek zorunda. Etmek zorunda ki tablo ortaya böyle sırıtmasın. Bakın en başta ben şikayet ediyorum diyor. Belki de Nihat Özdemir ile Ali Koç aralarında anlaştılar. Ali Koç diyor ki başkana ben sana kızacağım ama sen aldırma sakın ha, ben yani bu durumu idare etmek için e, böyle diyeceğim. Tamam. Barışıklı dövüş. Ben neticeye bakıyorum. Ben neticeye bakıyorum. Türk futbolunun Süper Lig'in puan cetveli dizayn ediliyor hakemler. Şimdi kıyamet kopacak yani. Kopmazsa umurumda değil. Bu Merkez Hakem Komitesi hakemleri böyle atadığı sürece Ahmet Nur Çebi yüzde yüz haklı yabancı hakem istemekte. Çünkü ya varda ya ortada maçı dizayn ediyorlar. Fenerbahçe ve rakipleri dizaynı bu. Aşağıda düşecek takım ne olursa olsun umurlarında değil. Fenerbahçe üç puan lazım diye küme düşme savaşı yapan takımın boğazı sıkılıyor.
Tabii daha henüz şampiyonluğu belirleyecek derbiler de oynanacak. O zaman daha da zor günler bizi bekliyor hakemlerle e, konuşacağımız.
Yani ben Ahmet Nur Çebi Başkan'la tamamen aynı fikirdeyim. Benim bu hakemlere güvenim yok. Verdikleri en doğru kararın altında bile şüphe var bende artık. Bu havaya getirdikten sonra iş bitti. Güveninizi kaybetmiş adamın doğru ya da yarı yapması, yanlış yapması önemli değil.
Örnek vereyim. Dünkü maç Fenerbahçe'de değil mi?
Hı hı.
Antalya Fener maçı. Maçın beşinci dakikasında Cart Fenerbahçeli'ye bir şey çıkardı. Sarı kart çıkardı. Tisserand'ı. Tisserand kim? Fenerbahçe'nin savunmasının en önemli adamı, stoperi. Beşinci dakikada Fener stadında Fener şeyine, e, stoperine sarı kart çıkartmak yürek ister. Tarafsız gözle maçı seyreden ve futbol isteyen biri için bu alkışlanmaya değer bir hareket.
Hı hı.
Ne dedim benimle beraber maç seyredenlere biliyor musunuz? Bu kartı çıkarıyor ki bundan sonra yapacaklarına beraat gelsin. Özellikle maçın son dakikalarında resmen resmen Fenerbahçe forması giydi o hakem. Bütün yorumlarını Fenerbahçe lehine kullandı. Aynı pozisyonlarda bir tarafa hem sarı kart hem faul verirken Fenerbahçe'de oyunu kesmedi. Adamlar gollük akın yaparken, gollük akın yaparken oyunu durdurup avantajı engelleyip ta bilmem nereden e, duran top kararı verdi. Antalya aleyhine, aleyhine ama Fenerbahçe hücuma geçtiği zaman öyle onlarla koşturdu, devam devam diye. Hani avantaj iki dakika evvel öbürüne vermedi. Avantajı Fener akın yapınca mı avantaj oluyor?
Ama şimdi bizi izleyen Fenerbahçeliler diyecektir ki
Niye bu sadece Fenerbahçe'nin maçları yedi dakika dokuz dakika uzuyor, sen merak etmiyor musun?
ha ki e, Fatih Terim'in özellikle de bu konuda açıklamaları var.
Efendim Fatih Terim'in açıklamaları var ama Fatih Terim'in açıklamalarına ben <laughs> gülüyorum sadece.
Ha, uzatma konusunda hep.
Maçın doksan dakikasının en az yarısını ziyan eden bir hoca maçın sonundaki üç dakikanın hesabını sorma hakkına sahip mi? Hocam sen önce kendine bak demezler mi adama? Bermuda şeykan üstünde top çevir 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 çevir. beş yüz elli yedi pasın dört yüz tanesini lüzumsuz kendi sahanda yap. Maçın en az kırk beş dakikasını ye, öldür, yok et. Sonra niye benim üç dakikamı yediler? Yiyorlar. Bütün hakemler yiyor. Trabzon kimle oynuyordu? Ankara Gücü'yle değil mi?
Uzatma dakikalarında, uzatma dakikalarında Uğurcan bir şeyi e, out atışını, out da değil, offside atışını on sekizin orada bekletti bekletti otuz saniye geçiyordu. Maçın hakemi Uğurcan'a sarı kart çıkarttı. Geçirdiği için. O sarı kartı çıkartmak, Uğurcan'ın ne oluyor, niye öyle konuşması, konuşması bir otuz saniye daha geçti. Bir dakika sonra nihayet o atış yapıldı. Ve Uğurcan'a vakit geçiriyorsun diye kart çıkaran ve maçı bir otuz saniye daha geciktiren hakem işaret ettiği uzatma dakikasına kaç saniye ekledi biliyor musun? on dokuz saniye. Kendisine saygısı yok adamın. Trabzon kurban edildi ya, hemen onun da ağzına bir parmak bal çalmak. Çünkü Türkiye'de